Türkiye'deki İslami yapılanma ihvan ile iran İslam Cumhuriyeti'ndeki oluşumlardan ne kadar etkilenmiştir? Defa bu cümle yanlış çünkü Türkiye'deki İslami mücadele ve İslami yapılanma İhvan'dan ve İran'dan önce vardır. Yani Süleymaniyeli Şeyh Ahmet'ten itibaren, yani 1859'lardan itibaren Türkiye'de İslam hareket vardır. Zaafa uğradığı, ulemasını şehit verdiği dönemler olmuştur. İhvan'dan da öncedir, İran'dan da çok öncedir. İhvan'dan da fazla etkilenmemiştir, İran'dan da fazla etkilenmemiştir. Ancak bilhassa İran'dan etkilendiği yolunda Türkiye Cumhuriyeti'nin kasten Müslümanlara Hümeynici ilan ederek vermek istediği bir vasıf vardır. Birçok kimse de bunu yutmuştur. Çünkü Müslümana Müslüman diye zulmetmesi zor oluyor. 1967'lerde bizim adımız Nurcu'ydu. Müslümanlara Nurcu yakalandı derlerdi. 1970'lerde hepinizin bildiği gibi Selametçi, Erbakancı dediler. 80'de İran şey oldu, Hümeynici dediler. Halbuki her zaman biz Müslümandık. Hiç başka bir şey değildik. Ama rejim bu isimleri taktı. Mesela bizi tuttuklarında ilk sordukları Hümeynici misin? Dedik ki biz Müslümanız. Allah bize bu isim vermiş. Başka bir isim vermemiş. Bizim vasfımız budur. Adam tabi sinirleniyor. Çünkü istediği cevabı istiyor. Öyle dememizi istiyor. Öyle dediğimiz zaman biliyor ki Türkiye'de tartışmalar yükselecek. Müslümanlar ayrı ayrı isimlerle anılacak. Onun için İran İslam devrimiyle ilgili de, İhvan'la ilgili de yayınlar 1968'ler, 69'larda başlamıştır. Yaygınlığı 70 küsürlerdedir. 75, 76, 77'lerdedir. Eğer ki İhvan'ın ve İran devriminin önemli eserleri daha tercüme dahi edilmemiştir. Gerek İhvan hareketinin, gerek İran hareketinin önemli eserleri, yani onlar için temel eserleri tercüme bile edilmemiştir. Mesela bir El Kafi gibi eser tercüme edilmemiştir. Ama o dönemde yani sırf şey taşıyan bazı kitaplar tercüme edilmiştir ve bunlar da öyle çok yayılmış falan değildir. Onun için Türkiye'deki İslam hareketinin tarihi çok eskidir. Yeni değil. Esad-ı Erbilli Hazretlerini boşuna zehirlemediler. Onu zehirlediklerinde ne İhvan hareketi vardı, ne İran'da böyle bir şey vardı.
Yani İskilipli Ak Hoca'yı idam ettiklerinde ne ihvan vardı ne İran vardı. Yalnız bizde şöyle bir şey var. Gençler İslami hareketin geçmişini hiç bilmedikleri için Türkiye'de son dönemdeki yayınlara bakarak İhvan'la İran Türkiye'yi çok etkiledi zannediyorlar. Etkilemedi. Ha, hiç mi etkilemedi? Mümkündür. Yani İslam topraklarında elbette tek tük etkilenmeler olur. Ama bunu genele şamil kılmak hiç mümkün değil.